Kız yok, ben
Kız yok, biz onu
Alo.
zaten öyle.
öyle dedik.
Alo.
<laughs> Alemsiniz hanımlar.
Anne.
Ay ay, Allah sizi iyi etmesin hanımlar.
Alo. Ya alo.
<laughs> Vallahi bak.
Anne.
Alo.
Ha anne.
Ha? Ne oldu?
Ya şey diyeceğim, bu şeyler nerede, yorganlar?
Ne?
Bu yorganlar nerede? Çarşafları değiştireceğim.
Oy Ahmet, yatak odasına git.
Bak şu an yatak odasındayım.
Orta göze gel.
Ha tamam.
Bak şimdi. Bak o bak bir iki üç, üçüncü göz, dö- dördüncü göz, yok yok üçüncü göz.
Ha, hangisi ya?
Ha, orada orayı aç.
Şu mu? Şu.
Aç o örtüyü.
Tamam.
Ha bak şimdi oradan örtüyü güzelce kaldır.
Tamam. Ne yapacağım?
Oradan beyaz çarşafı al.
Şu, şu mu?
Bak, at elini oraya katmadan birbirine.
Şu mu?
O değil. Ha tamam.
Şu.
Onu al.
Tamam.
Şimdi aynısı gibi diğerini yerine koy.
Tamam.
Tamam, şimdi örtüyü aynısı gibi yerine koy güzelce. Katmadan güzel.
Ya katmıyorum.
Oy Ahmet. Kattın orayı birbirine. Ben toparlayacağım gelince.
Katmadım anne, bak gayet de güzel duruyor. Bir şey olmaz işte.
Ha tabii tabii, bir şey olmaz. Nasıl olsa evin hizmetçisi geldiğinde o toparlayacak.
Oy. Anne bir şey olmaz.
Nasılsa hizmetçiyim ya ben.
Yok ne hizmetçisi ya.
Hizmetçi geldiğinde toparlayacak tabii.
Aman.
Evi ahır götürüyor mu?